Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu izlemeden önce kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Yine beğendiğiniz videolarda like'a basar, olumlu veya olumsuz yorumlarınızı benimle paylaşırsanız kanalıma o şekilde yön vermeye çalışacağım. Öncelikle bir önceki Samsung M elli bir inceleme videomla ilgili olumlu yorumlarınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Kişisel hesaplarım üzerinden, YouTube sitesi üzerinden onlarca yorum ve soru aldım. Bunlara eş zamanlı yanıt vermeye çalıştım. En çok rastladığım soru şuydu: P U B G ve Call of Duty'de M elli birin performansı neydi? Samimi olmak gerekirse M elli bir cihazımla bir önce kullanmış olduğum A yetmiş bir cihazım arasında performansta hiçbir fark gözlemlemedim. Yine en çok sorulan sorunun yanıtını aslında videonun başında da verebilirim. M elli bir cihazımı da A yetmiş bir cihazımı da kullanırken son kullanıcı olarak kasılma, donma ve benzeri gibi bir problem hiçbir zaman karşıma neredeyse gelmedi. Neredeyse diyorum, tabii ki arka planda Instagram'ım, Facebook'um, YouTube açıkken kimi zaman ufak takılmalar yaşadığım oldu A yetmiş birde. Ama sizin amacınız sadece oyun oynamaksa ve dikkatli bir kullanıcıysanız buna benzer sorun hiçbir cihazınızda yaşamayacaksınız. Gelelim videomuzun konusuna. Bu videoyu çekerken on dakika P U B G, on dakika kadar Call of Duty oynadım. Batarya her iki oyunda da on dakika sonunda yaklaşık yüzde iki eksildi. Evet, bir miktar cihazlarda ısınma oldu. Ancak geçmiş cihazlarımda düşünürsem sıra dışı bir şey gözlemlemedim.
I need a helmet.
Evet, lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Sizlere keyifli seyirler.
I need a helmet.
Fall back to safe zone.
Just another day. Good job.
Videoma son vermeden önce sizlere parmak izi açılış performansını ki gördüğünüz gibi menülerdeki geçişleri, yine kameranın menülerini hızlıca göstermek isterim. Kamera performansı yine çok sorulan sorular arasındaydı. Fikir vermesi adına en son kullandığım A yetmiş bir ile karşılaştırdığımda gündüz çekimlerinde açıkçası yine hiçbir fark göremedim. Mutlaka farklı incelemelerde ufak detaylar karşınıza gelecektir. Burada size bahsetmiş olduğum tamamen son kullanıcının gerçek hayatta yaşadığı performans karşılaştırmasıdır. Gelelim hep sorulan sorumuzun yanıtına. A yetmiş bir ile M elli bir arasında kaldım. Hangisini satın almalıyım? Açıkçası şurada kullandığım bir iki gün içerisinde bir uzun kullanım tecrübesi sizlere sunamayacağım. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki dış kasanın plastiğinin biraz daha yumuşak olması, eğer kılıfla kullanıyorsanız zaten tamamen göz ardı edilebilir. Sizi rahatsız etmiyorsa ve gerçekten güçlü bir bataryaya sahip olmak istiyorsanız, tabi bu noktada güçlü bir bataryanın bedeli daha kalın bir kasa ve birazcık daha ağır bir cihaz. Bence tek seçeneğiniz M elli bir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Yine yorumlarda varsa sorularınız, gelecek videolarla ilgili tavsiyeleriniz seve seve duymak isterim. Kanalıma abone olursanız bu beni çok mutlu eder. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Keyifli günler.